Geliyorsunuz abi buraya, tamam mı? Öncelikle şu tabloya gelin. Bu tabloda burada elemanlar bak. Şurada şu noktayı görebiliyor musunuz? Bak bu elemanları açmanız lazım. Bu elemanları açmanız için oyunda belirli bir ilerleme kaydetmeniz lazım. İlerlemeyi kaydettikten sonra bunların hepsi böyle point olarak size böyle gelecek. Hep bunları teker teker açacaksınız. En yakınınız hangisi? Şuradan başlatıyor. 1, 2, 3 ve 4. Bak 4. puanı aldığınız zaman oyunda satış yaparak, işte kendinizi geliştirerek, raflarınızı çoğaltarak, ürünlerinizi çoğaltarak seviye atlıyorsunuz ve size bunlar açılıyor. Bunu açtığınız zaman bak burada personel işareti bu. Buna bastığınız zaman personel alma hakkınız oluyor. Toplamda 4 tane ya da 5 tane personel alabiliyorsunuz diye biliyorum. Personelleri açtık ama iş burada bitmiyor. Sonra geliyorsunuz bu tahtaya. Bu tahtaya geldikten sonra tıklıyorsunuz. Burada Employees. Ona basıyorsunuz. Sonra buraya geldikten sonra burada Hire var. Hire'e bastığınız zaman burada size personelleri gösteriyor işte. Burada satın alıyorsunuz personeli. Personeli satın aldıktan sonra Assignment görev atama yeri var. Personeli aldıktan sonra burada işte size personelleri gösteriyor. Burada no task diyor. Yani görevi yok. Burada işte kasiyer, stocker, security, güvenlik ve storage kasiyer aldığınız zaman kasiyerler böyle kasiyerlere görevlerini atayın ve kasada durmanıza gerek yok artık. Burada bir tane security alın, güvenlik lazım oluyor. Ve bu da restocker, yani bu raflarınız boşaldığı zaman sizin raflarınızı tekrardan dolduruyor. Bu da çok iyi. Bunları yaptığınız zaman zaten oyun otomatiğe bağlanıyor ve sizin sadece göreviniz ürünlerinizi almak ve deponuza koymak. Depodan zaten restocker depodaki ürünleri alıp raflara koyacak. Security dışarıdaki çalınan mallara şey yapacak, koruyacak ve iki tane de kasiyerle siz oyununuzu rahat rahat büyütürsünüz. Ve bu oyunda şöyle bir taktik vereyim size. Bu oyunda aldığınız ürünleri 1 dolar alıyorsunuz ya mesela. 12 dolara satın. Alıyorlar ve aldıkları için siz daha rahat büyürsünüz. Yani göstereceklerim bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.